Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Merhaba Komşu oynuyoruz. Şimdi başlayalım. Bu arada arkadaşlar, size bir şey diyeyim. Ben şimdi bunu hileli oynamayacağım ama çöp kutusuyla mıknatısı alıp uçabiliyoruz. Onu da söyleyeyim size şimdiden ama video çektiğim için artık hilesiz yapayım dedim. Neyse, şimdi başlayalım biz. Lan oğlum, tırmansana ha. Tamam. Şimdi başlayalım. Oğlum niye tırmanmıyor ya bu? Neyse hadi. Tırman tırman. Ay. Oğlum niye aşağı iniyor bu? Evet tamam. Şuraya tırmandık. Şöyle gittik. Dur lan. Ben bu kutuları alacağım. Uy, bedava kutu. Neyse dur şimdi. Bunları şimdilik buraya koyayım arkadaşlar. Şimdi gidelim. Evet. Arabanın anahtarını alalım. Ve arabamızı açalım. Uy arkadaşlar, arabamız son modelmiş, baksanıza. Şaka yaptım. Ama Vosvos'a benziyor oğlum biraz. Vallahi de Vosvos'a benziyor ha. Neyse. Şimdi bunu yapmak için şimdi yeniden çıkalım şuraya ama yine düştü. Oğlum. Kutuyu niye koyuyorsunuz? Neyse yine de yardım ettiler sonuçta. Çan. Oğlum. Olmaz, kutularımı çalacaklar. Evet. Şimdi şu kutularımızı alalım. Tamam şimdi. Oğlum nereye gidiyorum lan ben? Tabii ki de şuraya gideceğiz. Hadi bakalım. Şu beyaz anahtarımızı da aldık mı? Artık işimiz kolay. Kanka ama ben ona beyaz anahtar demiyorum da. Ben demir anahtar diyorum. Bence demir anahtar daha uyumlu. Bence. Haydi aga ya. Tamam. Şimdi hocam lan. Ya oğlum şunlar benim bir kutumu alıyor. Bak yine aldı. Bırak lan o kutuyu. Bırak lan. Ben alacağım onu. Heh. İşte alırım böyle. Ha ha ha. Oh. Sen benim kutumu çalıyorsun bir de.
Oğlum hadi artık şu kutuları da bir koyduk mu? Ya oğlum ya. Şu adam sinirimi bozdu. Gider. Arkadaşım gider misin bir? Lan bir git bak. Ya aferin sana. Koy lan şunu. Koy lan. Koy. Heh. Böyle alırım kutunu. Benim kutumu çalıyor bir de. Git ya. Oğlum şu adam yüzünden videomuz kaldı. Hala alıyor lan. Oğlum. Bak hala alıyorsun. Sinir etme ha beni. Lan oğlum. Üf. Oğlum direkt hileli mi gitsem desem olmayacak. Bak hala alıyor. Arkadaşlar ben dayanamadım. Hileli gideceğim. Vallahi şu adam bir izin vermedi ki. Şimdi çoktan depodaydık. Yani şu adam bir izin vermedi ki. Allah Allah. Tamam. Şimdi şöyle uçalım. Lan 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 lan. Hadi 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 hadi. Ve vardık. Hadi bakalım. Tamam. Kırmızı anahtarımızı aldık arkadaşlar. Şimdi gidelim. Bak şu tahta sesi hep hoşuma gitmiştir. Şimdi şurayı bir açalım. Arkadaşlar. Açtıktan sonra şuradaki kutularımızı alalım. Şimdi lan ben niye buraya gittim? Kutuları alacaktım ya. Çabuk çabuk, orada da biri vardı. Hocam ben niye bunları alıyorum?
Çöp makinelerin çöpe alacaktım ya ben. Ya bismillah. Ay oğlum. Ah, bunu depoya götürmeyeceğiz mi? Oğlum bugün bende ne var ya? Hadi bakalım. Bak şu ses de çok güzel. Uy, gizli bölüm. Tamam.
Облачная Дуся по грабзонам, Денеля в шаном
Kapıyı açalım ve gidelim. Tamam. Şura. Bak şu sesi de gıcık oluyorumdur ben. Bakın şu fenerimizi bırakalım. Tamamdır. Şimdi şu makinemizi ve ikinci bölümümüze geçelim arkadaşlar. Şimdi burayı açalım. Yapalım. Tamam. Arkadaşlar bakın bu sahne çok güzel oluyor. Bakın bu sahne çok güzel. Bak Hello Neighbor'ın gelişi. Vallahi bastım. Basamadım. <coughs> Hadi bakalım. ACT ekibi çıksın artık. Bölüm 2. Bölüm 2 biraz zor arkadaşlar. Yani biraz zor derken zor değil de karmaşık yani. Şimdi şöyle koşma ayarını alalım. Tamamdır. İlk şöyle gerekli malzemelerimizi alalım. Bak. Şimdi hazır buraya gelmişken şurayı açalım arkadaşlar. Hadi bakalım lan. Ha. Açtık mı şimdi burayı? Şimdi oğlum buzdolabında İngiliz anahtarı ne alaka yani? Vallahi ben de anlamadım. Buzdolabında biz İngiliz anahtarı mı yiyoruz? Hayır. Niye? Niye böyle koymuşlar bunu? Oğlum anlamadım. Lan, lan ayağım gitti. Serçe parmağım.
Şimdi evet, şunu şöyle çekelim. Bu arada arkadaşlar, koş modunda böyle biraz hızlanırsa yürümeye basın, sonra yeniden koşa basın. Öyle artık çok güzel oluyor. Yani öyle artık karakteriniz daha hızlı koşar. Tamam. Şöyle şunu çektik. Direkt şuradan atlayalım yani. Ne gerek var ki o kadar. Tamam. Tamam. Lan, lan Hello Neighbor peşimde. Lan bıraksana oğlum. Peşimi. Lan bırak. Bak geliyor. Hocam hala mı geliyor? Lan lan lan. Okey, yakalasın. Bundan herhalde. Çok kötü oldu. Hocam hani kıpırdamıyordu? Neyse ya. Ya hocam ya. Şuraları çekelim de. Ha, yakala şunu. Ha, oldu. Şimdi hemen şöyle çıkıp ayarlayabiliriz. Ha. Tamam. Şöyle batmadan. Hocam burada biraz zor ya böyle çıkmak. İnşallah batmaz. Şimdi buralarda merdiven olacaktı ama. Oh şükür hareket etmiyor. Takılı kalmış orada. Oh be. Bakalım. Şöyle çevirelim.
Tamam. Tamamdır. Şimdi şuraya tırmanalım derken gitti. Neyse ya. Şimdi başka bir de öbür taraf var. Aga be. Sen niye çıktı o? Neyse. En azından zaten durmadan gideceğimiz için hiç sıkıntı yok. Adam hala mı peşimde? Tamam. Şuradan da el fenerimizi alalım da aydınlanalım. Oh be. Güllet geldi vallahi güllet. Allah Allah, bunun çalışması gerekiyor. Hadi bakalım. Ha? Şimdi alalım küreğimizi. Lan bırak demedik. Şimdi alalım. Hadi bakalım, kazma başları geldi. Kazma başları. Hadi bakalım. Lan. Hocam ödüm koptu. Evet arkadaşlar. Devam part 2'de. Burada videoyu kesiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.